Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Asırlık sopa gideceğim yine mecburen. Karşımızda Xerath var. Xerath'ın ultisi acayip bir şey. Bakalım, bakalım nasıl olacak. Oo, Amumu ultisini de çalmak istiyorum bu arada. Amumu'nun ultisi de çok acayip. Onu da bir gösteririm size. Bizim bot lane yani biraz zor çarlar be. Victor falan. O Urgotları da var. O sihir alıyordu az kalsın. Oğlum bunlar harbi bot değil bu arada. Script.
Büyücü olarak Demacia beni suçlayabilir.
Bak klik atacağım yere atacak. Aa, oha lan. Atmadı. Oto atak attı da o W menzili neymiş öyle ya.
Özgürlüğün tadı.
Minyonları almak da zor bu arada. Lan oto atak atma. Yalnız o CC hiç olmadı hocam. O CC pot falan basıyor bak. Zaten ölümsüzsün.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Zar zor ölüyorlar. Ama oğlum Z kopyası gibi atıyor ya lan bu. Z kopyası gibi kopyasını oluşturup Q atıyor kafama bir daha.
Hapishane beni özgürlüğe
Base attı deme. Teleportu var.
sadece koyunlara lider gerekir.
Sanırım base attı. Evet. Biz de bir atıp gelsek güzel olacak.
Devrime ara veriyorum.
Ama bir şey alamıyoruz. Pekala. Şöyle doldurulabilir almayayım ya, değil mi? Doldurulabilir. Niye para harcayayım ki doldurulabilire? Çok zor ölüyorlar ya bu arada. Gerçekten acayip bir şey. Mesela Amumu. Tamam, şu an güçsüz daha. Bunlar bir güçleniyor ileride var. Aman aman aman.
Bir sihir avcısı beni sınamaya kalk.
Hocam hareket edebilir miyim? Kaç saniye CC? Oğlum durup durup oto atak atıyor ya.
Kralların pis çekeceği gün yakın.
Hiç bu mı alsaydım ya direkt? Oha. Lan ultimi bozdu. Ben de seninkini bozacağım. Birbirimizin ultisini bozalım böyle. <laughs> Yalnız stun'ı çok fazla be. Çok uzun sürüyor.
Efendilerinle öl.
Oğlum ne ara geldin sen ya? Bu ne? Oğlum ben buna yetişemem ki. Kaç koşuyor adam. Ama dövmemiz lazım bir şekilde. Yoksa ceza yiyeceğiz. Zaten zor bir eşleşme. Eşleşme dediğim zor bir maç. Ben gidene kadar oho. Ulan adamım ölmüyor lan. Tak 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 da vuruyor. Singed'i de öldürmemiz lazım. Bir şekilde. E gitmedi benim ilginç bir şekilde. Büyü direnci alacağım bu sefer. Bir öyle deneyeyim. Oğlum adam durmuyor ki yerinde. Yalnız bizim top lane çok fena kaybetmiş. Victor olmaz ki buraya.
Asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Oo, rakibe gitti adam. Oha. Ya bir git ya. Vallahi bir git ya. Yuh. Fener'e tıklayaydım bari. Singed karşı base'e gitti abi. Ulan Veigar, nefret ettim var ya senden, severdim ama.
Kaçın koyunlar, kaçın.
Ulan
Yoksulluk yıkılsın hapishane.
Maokai kendine çekiyor bir de.
Eşit dağıtın.
Hocam bir hareket edeyim. Ha? Jinx ultisi abi çok iyi. Mükemmel. Adam ölmüyor da öldürüyor da bir de tank başına. Gerçi tank girmemiş ama yine de ölmüyor adam lan.
Yeniden ölüyor.
Baya baya ölmüyor. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Singed'i de öldüremedik. Ah be. Q var mı? Q gelir mi? Anti, anti. Hocam bu bambaşka bir hal aldı. Z kombosu, Xerath'ın Z kombosu atması bambaşka bir hal aldı gerçekten. Hiç de hoş değil.
Efendilere ölüm.
Lan trash. Adamı önümden çektin. Şöyle sabitleyeyim. Aa. Oha, nereye attım E'yi? İçinden geçti. Neyse itelim. Plaka alalım bari alabilirsek ya. Yuh. Ama.
Bu işime yarayacak.
Burada var mı canı az olan?
Kardeş kardeşi soyacak, baba.
Yetişiyor mu bizim ulti? Oho, bu adam. Ulti güzel de. Sanki <laughs> biraz fazla mı güzel? <laughs> Oğlum bu Xerath ultisi ne böyle?
Tarafı seçti.
Çok iyi. Otomatik mi atıyor ben mi atıyorum anlayamadım ama.
Vay vay.
Şöyle şöyle 950 lazım. Bu ne? Sis.
Aptallıkları neye mal olacak farkında değiller.
Mezarlıkları yok et. Peki abi. Jinx'le beraber.
Devrimi zincirleri.
Urgot Jinx varken nasıl yapacağız bunu?
Bizim olanı alacağız.
İmdat. Öleceğim. İmdat. Urgot Jinx tek atıyor.
İyi deneme.
Oğlum base gitti, daha 5 dakika var.
Yağlı burada doymayın.
Vadi yaranımı ver. Hadi. Ama ulti çaldım ama Jinx'i vurun. Mezarlıkları yok edebildik mi? Hiçbir şey yapamadık herhalde. Ne yaptık? Teleport atıyor.
Otoriteyi sorgula. Sonra da tarihe.
Peki abi. Benim şu minyonları almam lazım.
Mezarlıkları yok ettiler herhalde. Seri base. Lan orada Amumu ultisiyle ben taşıdım be.
Toparlan, tekrarla.
Kozmik mi alsam? Şöyle yapalım. Aa dur. Şöyle. Güzel.
Yakala yakalayabilirsin. Sihir zincirlenemez.
Ama yuh. Ama öl artık. Ha? Yok mu? Jinx. Ama ben öleceğim ki bu canla. Oha, adam can yenilettirmiyor. Ne girmiş bu? Liandry. Pekala. Ben ne yapacağım? Üstümdeki iyileştirmeyi arttırmak için ruh gömleği mi alsam?
Ben nefes aldıkça evrim
Yani çok bir çarem yok gibi. Ruh gömleği deneyelim bakalım. Full AP denedim çünkü olmuyor. Çok zor. Yani iyi bir takım lazım. Ama multi çalabilir miyim? İmdat. Uf. Çok yorucu be. Vallahi yoruldum. Şurada 2 dakika soluklanalım.
hiçbir zindan beni tutamaz.
Base gidiyor bu arada. 4 kişi Moka ile savaşırken. Ulan.
Güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağım.
Ama multisi çalabilir miyim? Hazır değil. Pekala. Oğlum sal lan beni. Hala mı hazır değil?
Çatışma gerçeğe ulaştırır. Er ya da
Oğlum ultisini attı adam. Nasıl hazır değil ultisi acaba? Pekala. İlginç. İlginç. Başkasının mı çalmam lazım ya? Onunkini tekrar alabilmek için öyle bir şey miydi? Oo, Thresh'ten güzel hook.
zindan beni zincirleyemez.
Veigar geleceği için de bu arada ruh gömleğine tıkladım. Bakalım ne kadar iş yapacak. Ne kadar iş yapacak. Ama bu kule gidecek.
Abi bir daha bastırmadı R'ye. Çok güçlüler be. Biraz fazla güçlüler. Doğdum doğdum doğdum. Dirilme. Dirilme. <laughs> Jinx Jinx Jinx. Sen de öl hocam, bu hasar ne ya böyle? Hiç, hiç yakışmıyor Jinx'e. Kuleyi bırak. TP. Ben öleceğim bu arada. Otomatik atıyor herhalde. Evet. Evet, rakipleri görüp otomatik atıyor. Şöyle bir alalım.
Bir kez gerçeği
Aha Veigar. Ah be. 100 gold daha lazım. O Thresh de tank kasıyor. Jinx'i direkt yok etmemiz lazım ya. Ama multisi çalabilir miyim? Çaldım. Şöyle bir şifa. Her şeyi atıyorum. Her şeyi atmaya devam ediyorum. Ruh gömleğimi ver. Vermiyor pekala. Artık bu saatten sonra ulti çalma olayımız yok. Hasar vurmaca. Ama bizimkiler ölüyor. Hocam ölmeyin lan. Ne oldu? Arenaya girdim. Ama ultisi yok bunun. Oğlum ultisi yokken nasıl ulti atıyor? Ve ben niye ultisini çalamıyorum? Ölmüyordu adam.
İmdat. Ölüyorum. Ama adam 1580 şu anki gücü sadece. Bu daha da artacak. 15.000'e falan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oh. Oo. Aman aman. Ya ölmeden base atamama olayı da saçma olmuş burada birazcık. Thresh bile yamuldu baksana. Adam full tank çıktı. Öldü ya. Acaba şey mi alsam ya? Ne derler? Oo. Şöyle basalım. <laughs> Viktor altına E atıyor, stun atıyor falan ama hiç yok yani. Bizim bir ruh gömleğini tamamlamamışız ki biz. Ben tamamladık sanıyorum. Belki o yüzden daha az can yeniliyoruz şu an. Can yenilemeye çok oynamamız lazım burada. Çok önemli. Vur vur vur, öleceğim. İmdat.
Kötülük sınır tanımaz.
Bu değil, bu değil, bu değil. Nerede lan? Hangisi? Oğlum hangisi? Şunlara vurmamız lazım ama vuramıyoruz. Tamam, onu aldılar. Şunda sıra. Açılmasını bekliyorum. Heh. Tamam. Bırak lan kulemize Veigar adam. Uf. Ölmesin. Bir şifa. Stun mı yedim, ne oldu? Ama benim bir ölmem lazım ya. Ya da beni Veigar ışınla. Seviye atla ne bileyim. Etkilenmez. Kim şey oldu? Viktor mu? Oğlum. Adam ev yaptı. Şimdi dur bakayım. Tamam, henüz çok vurmuyor hala. Biraz büyü direnci kasmamız iyi olmuş cidden ya. Gerçekten çok fark ediyor. Bunu zor modda nasıl oynuyorlar acaba? Bu da en kolay modu.
Ben öldüm. İmdat. İmdat. Almıyor beni içeri. Şimdi hocam bu adamın <laughs> ne yapacağız bu adama karşı ya? Sonsuz çaresizlik mi gitsem ben? Yani yok ya. Her koşulda şu an can yenilememi arttırmak için şeye gitmem lazım. Rabadon. Ama hocam şu hasar da hasar değil cidden. Onu da söylemek istiyorum gerçekten. Etkilenmez. Ha, geldik yine takım savaşlarına. Kimin ultisini çalayım ki? Amumu'nun ultisini çalabilirsem çok iyi olur. Amumu'yu takip etmem lazım. Bu kim? Xerath olmaz. Amumu lazım bize. Doğdum. Amumu, Amumu, Amumu. Amumu yok. Hayır. Ah. Son anda Urgot'un ultisini çalmak zorunda kaldım. Alamadık. Alamadık. Hayır. Dondum. Base'imiz gidiyor. İmdat. Öldük mü? Ne oldu? Lan bırak inhibitörleri bırak. Harbiden Viktor ama çok kötü çar ya bu mod için. Viktor oynamayın bu modda arkadaşlar. Ben öldüm. İmdat. Bitir artık şu şeyi. Heh. Ne oluyor? Hayır. Kaçamadım. Çok hızlı attı be. Sylas'ın late game'i kötü işte, ulti atamadığı için. İmdat, imdat. Bitir artık. Çünkü W ile yanına yaklaşsam bile ölüyorum orada. Öyle de bir şey. Ulan şifa basmasam var ya.
Bırak artık şunu. <laughs> Hadi bir şifa basalım takıma. Yine ışınlandı. İnhibitöre vurmuyordur umarım. Allah. Bak hep şunu yiyorum. Güzel ama bak gerçekten ruh gömleği çok iş yaptı. Can yenilememizi arttırdı bayağı. Alınan hasarı azaltmadı ama takıma bir şifa ne kadar etki etmese de sete. Uf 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 hala atıyor. Atma artık, atma artık Veigar adam, atma artık yeter. Vur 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 vur. Ölecek hadi. Ulan yine takıldım. Viktor öldü. Of kestik. Sonunda be. Rabadon'umuzu alamadık ama. Bayağı yordu, bayağı yordu. Bunun zor modunu denesem mi ya? Valla her modu bitirdiği bir görev var. Ama o görev yapmak gerçekten bence imkansız gibi bir şey. Bir bakalım 58K vurmuşuz. Sivir 110K. Güzel güzel. Oğlum Viktor iyi vurmuş lan. Ama çok kırılgan oluyor işte. Ne kadar tanklamışız onu merak ettim. <laughs> 101K. Pekala pekala. O yapılan iyileştirme 56K iyileşmişiz. Takım arkadaşlarımızı 6K nasıl iyileştirdik lan? Alınan hasar 101K hasar almışız. 102K neredeyse. Of yani gerçekten of. Tank Thresh'ten daha fazla tanklamışız. <laughs> Güzel valla bayağı zordu. Zor modunu bir deneyim. Başka video olarak atarım muhtemelen. Ya da bakarım bunu kısaltabilirsem 10 dakikaya düşerse iki video olarak atarım. Yani tek videoda atarım iki videoyu. Bakarım duruma göre.